Vallahi ben
Ben almayayım abi ya. Ben fotoğraf sevmiyorum biliyor musun?
Sendikaya ziyarete geldik. Bizim söz, sözleşmemiz var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Sözleşmeyle ilgili bir görüşme yapacağız başkanla.
Başta sen kendin adını tanıt, adını soyadını tanıt. Biraz sesli konuş hadi.
Koray Bey şöyle aldım sizi.
Evet.
Ee, Torku çalışanı olarak bizim sözleşmemiz var. Sözleşmemizde başkanımız öncülük yapacağı için biz de kendisiyle gerekli görüşmeyi sözleşme öncesi işçi olarak el birlik yapmaya geldik. Tabii gerekli konuşmada sözleşmeden sonra gereken neyse yapılır. Koray.
Ya bu- bugün buraya neden toplandık? Yani sıkıntı nedir?
Yılmaz. İsmim Koray Şahin. Somalıyım. Yıllardır burada santral işçisi olarak hepimiz çalışmaktayız. Asgari ücretle ağır ve tehlikeli işte çalışmak istemiyoruz. Biz bizim için yapılan sözleşmelerin daha özenli yapılmasını istiyoruz. Başkanımız bizim için bir taslak hazırladı. Bu taslakta kırmızı kalemle çizdiği yerleri alıp geri gelmesini istiyoruz. Şu anki mevcut yönetim yıllardır bunu yapmadı. Hiçbirimiz inanmadı. Ve şu an için sözleşme dönemindeyiz. Bizim bütün haklarımızı hak ettiğimiz şekilde alıp gelmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Koray Şahin.
Koray Şahin.
Arkadaşlar söyledi zaten. Sendika başkanımız bizim haklarımızı alsın. Başka bir şey de söylemek istemiyoruz.
Ne zamandan beri devam ediyor sözleşmeniz?
Teşekkür ederiz. Haziran'dan beri.
Belli bir süre var. Bu süre hala devam etmekte. Ee, tabii biz de bu süreyi işçi olarak beklemekteyiz. Firmamızın daha bir önceki santralinin sözleşmesi yeni bitti. Ee, bir sıralama var sonuçta burada. Sözleşmemiz yaklaştığı için biz de bu, bu hakkında, sözleşme hakkında gerekli bilgi almak için geldik buraya. Sendika başkanımızla.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Soma halkı bu santrale sahip çıksın. Bundan iki sene önce bu santral kapandı. Bir gün kapalı kaldı, sonra devam etti. Ama Soma halkı buna sahip çıkmadı. Soma'nın esnafı, Soma'nın kamyoncu esnafı, Soma'nın işçileri buradan ekmek yiyor. Buraya sahip çıksın. Başkan da bizi burada ezdirmesin. Biz çünkü kolay bir iş yapmıyoruz. Yaptığımız iş gerçekten de zor, tehlikeli. Zor şartlar altında çalışıp ailemizi geçindirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Ya başkan aşağı inmek istemedi. Arkadaşlar yukarıda toplantı salonumuz var dedi. Arkadaşlar yukarı gelsin. İşte çay kahvedir, ikram ederiz. Soğukta beklemesin dedi. Yukarı gelsin dedi.